Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Son dönemde kariyerindeki yükselişle ve ünlü oyuncu KeremBürsin ile yaşadığı aşkla adından sıkça söz ettiren güzel oyuncumuz HandeErçel sürekli güzel pozlarını paylaşıyor takipçileriyle. HandeErçel bugün sosyal medyada takipçilerine özel bir fotoğraf paylaştı. Ünlü oyuncunun güzel pozlarıyla takipçileri tarafından beğeni beğenildi arkadaşlar. İşte sizlere sunuyorum. Bugün yeni bir paylaşımda bulunan HandeErçel sosyal medya adeta yine damga vurdu güzelliğiyle. Ünlü oyuncu bu, bu kez de e, güzel pozlarıyla dikkatleri üzerinde topladı. Güzel kıyafetleriyle e, oyuncu pazar pozu takipçilerini beğenisini sundu. Ünlü oyuncu yorum ve beğeni yağmuruna tutuldu arkadaşlar. Oyuncu son olarak doğum gününde çekilen fotoğraflar takipçilerini beğenisini sunmuştu arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şimdi ise sürekli güzel kıyafetleriyle Kerem Bürsin'le olan karelerini sunuyorum sizlere arkadaşlar. Umarım sona kadar izliyorsunuzdur. Hoşça kalın.